Soruda diyor ki aşağıda dünyanın şeklinin sonuçlarından bazıları verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri yalnızca dünyanın geoid şeklinin sonuçlarındandır? Ne demiştik? Uzunluk, çap, yerçekimi gördüysen geoidlik, ekvatordan kutuplara doğru değişen olaylar küreselliğin sonucudur. Bu mantıkla şıklara bakacak olursak bir de diyor ki çizgisel hızın kutuplara doğru gidildikçe azalması. Şimdi çizgisel hız neydi? Dünya kendi ekseni etrafında dönüyordu. Dönerken belli bir hızla dönüyordu. Biz buna çizgisel hız diyorduk. Şimdi çizgisel hızın ortaya çıkması dünyanın günlük yani eksen hareketinin sonucudur. Ama bu hızın ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalması dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Geoidliğin değil. İkiye bakıyorum. Meridyenler arası mesafenin kutuplara doğru azalması. Biliyorsun meridyenler arası mesafe her yerde aynı değil. Bu mesafe ekvatorda fazla yani 111 kilometre. Kutuplara doğru gidildikçe ne oluyor? Daralıyor. Peki neden? Dünya küresel bir şekle sahip olduğu için. Geoidlikten dolayı değil. Üçe bakıyorum yer çekimi. Bak hemen radara takıldı. Uzunluk, çap, yer çekimi. Ne demiştik? Yer çekim kuvveti kutuplarda daha fazla. Peki neden? Kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için yani dünya geoid olduğu için bunu alıyorum. Dörde bakıyorum. Dünya üzerine çizilebilecek en büyük çemberin ekvator olması. Biz ne demiştik? Ekvatorun çevre uzunluğu tam bir meridyen dairesinin çevre uzunluğundan daha fazladır. Neden? Dünya geoid olduğu için. Bu durumda hangileri yalnızca dünyanın geoid şeklinin sonucudur? 3 ve 4. Cevabımız da bu durumda nedir? D şıkkı diyoruz.